Bunu da ben yaptım demeyeceksin değil mi?
Ben bu güzel şeyi sadece ısıttım.
Ee, tabaklar nerede? Biliyorsun, sunum da çok önemlidir.
Şuradaki dolapta.
Bu.
Mekanda çok yoruluyorum ama aslında çok da eğleniyorum biliyor musun?
Hadi ya.
Hı. Yani böyle cool bir tavrın var senin evet ama yani komik bir adamsın, güldürüyorsun beni.
Bu konuda sen de fena değilsin aslında.
Hı.
Hatta tanıdığım esprili kadınlar arasında ilk üçtesin diyebilirim.
İltifat mı bu?
Bence iltifat. Çünkü az sayıda kadın tanımıyorum.
Neyse ben şey diyecektim ya. Keşke yeni tanışmış olsaydık.
Nasıl olacaktı o?
Ya mesela Bülent'le Başak bir şekilde tanışmışlar, aşık olmuşlar. Ya biz de onların sayesinde tanışmışız ve çok yakın arkadaş olmuşuz, olamaz mı?
Kulağa hoş geliyor.
Ama öyle böyle değil. Yani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Çok yakınız. Ve senin yine başına böyle bir olay gelmiş. İşte sevenlerin, ailen, çalışanların hepsi seferber olmuş. Senin için üç beş bir şeyler toplamışlar. Ben de senin çok yakın bir arkadaşın olarak sana bir şeyler vermek istiyorum.
Borcun tamamı var burada.
Elin bollaşınca ödersin.
Aldım. Kabul ettim. Şimdi de ödemesini konuşuyoruz öyle mi?
Yani dedim ya, yeni tanışmışız. Öyle düşün.
Ben o kadar kadını neden tanıyorum biliyor musun?
Ya yakışıklısın. Çevrende bir sürü kadın var.
Aşık olamadığım için. Aslında derdimiz aynı. Sen o gün sadece kendi karmanı kırmadın. Benim de kalbimi öyle bir kırdın ki ben bir daha ben olamadım.
Sinan ben gerçekten çok özür dilerim.
Sen istediğin için yanındayım. Ve zamanı geldiğinde seni sen istediğin için affedeceğim. Bak Pelin, benim senden bir şey istemem için çok acayip bir şey olması lazım. Gerçekten çok acayip.
Patatesleri ben yaptım.
En güzel onlar, görünen en güzel onlar yani.
Daha yemedin.
İşte yiyeceğim şimdi, çok güzel.
Bülent kalk gidiyoruz.
Ne oldu ya?
Bir daha sakın arkamdan iş çevirme. Sakın.
Ha. Ee, ben seni arayacağım sonra. Tamam. Kusura bakma.
Pelin, siniri geçecek gibi değil.
Günaydın. Bana küsmedin değil mi?
Ben söyleyeceğimi söyledim. Neden küseyim ki?
Orası öyle de bana kırıl...
Aramızda sadece işçi ve işveren ilişkisi var. Bu tarz ilişkilerde küslük diye bir şey olmaz. En fazla biterse sözleşmeyi feshederiz. Herkes kendi yoluna gider.
Tamam. Ben o zaman işimin başına döneyim.
Hayırdır Bülent? Bu ne hal? Parkta mı sabahladın?
Abi sabaha kadar düşündüm ne yaparız diye de hiçbir şey gelmedi aklıma ya. Delireceğim vallahi delireceğim yani.
Bir şey soracağım. Siz bundan önce ne yapıyordunuz yani buradan önce?
Ya catering işi yapıyorduk da şimdi ondan parayı almamız uzun sürer. Bir işimize yaramaz o bizim.
Ben bir şeyler döndürüyorum kafamda. Siz sakin olun. Çıkacak bir şeyler.
Yalnız ne döndürüyorsan biraz hızlı döndür, zaman geçiyor çünkü.
Oğlum enseyi karartma hemen. Olacak diyoruz işte. İçimde güzel bir his var.
Ben sana güveniyorum patron.
Patron mu? O nereden çıktı şimdi?
İşçi işveren hesabı.
Yalnız şu kıza helal olsun. Vallahi helal olsun. Bak dün o kadar bağırdın, çağırdın, azarladın, yine geldi burada senin yanında duruyor.
Bülent. Az bile yaptım biliyorsun değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.